Lambamı açıyorum, klimamı açıyorum ve televizyonumu açıyorum. Klimam kapandı, televizyonum kapandı, lambam kapandı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Broadlink RM mini 3 cihazının incelemesini yapacağız. Bu küçük cihaz sayesinde kızılötesi kumandaya sahip aletlerinizi telefonunuzdan kontrol edebilecek, hatta çeşitli senaryolar oluşturup evinizi akıllı hale getirebileceksiniz. Hadi şimdi kutu açılışını yapalım. Kutumuza baktığımız zaman dikdörtgen küçük bir kutuda gelmekte. Ben bu ürünü Türkiye'den aldığım için Broadlink resmi ithalatçısı logosu ve Türkçe kullanma kitapçığı ile beraber geliyor. Kutuyu şu şekilde açıyoruz. İlk olarak USB, micro USB güç kablosu bizi karşılıyor. İçinden İngilizce kullanma kitapçığı çıkıyor ve cihazımızın kendisi çıkıyor. Başka herhangi bir şey yok. Gördüğünüz gibi güç adaptörü gelmiyor. Siz herhangi bir telefonunuzun güç adaptörünü kullanabilirsiniz. Üstüne bakacağımız zaman LED bildirim ışığımız, arkasında da reset tuşumuz ve güç kablomuzu bağlayacağımız power girişi. Üst kısmındaki parlak bölümün içinde 360 derece sensörler mevcut. Onları da fotoğrafla gösterebilirim size. Bu şekilde. Şimdi gelin telefondaki uygulama kurulumunu yapalım. Şimdi telefonumuza gerekli olan uygulamayı indirelim. Uygulama arama bölümüne IHC yazıyoruz ve aratıyoruz. Burada karşımıza iki adet uygulama çıkıyor. Birisi Avrupa Birliği için olan, diğeri de Çince yazıyor. Biz bu Çince yazılı olanı indireceğiz. Uygulamamız indi. Giriş yapıyoruz. Uygulamayı kullanırken izin veriyoruz. Bildirim göndermek istiyor. İzin veriyoruz. Ve bir hesap oluşturmamız gerekiyor burada. Facebook'la da oturum açabilirsiniz. Mail adresinize hesap oluşturabilirsiniz. Biz hesap oluşturalım. Telefonunuzla da kayıt olabilirsiniz bu arada. Ben mail adresimle kayıt olacağım. Mail adresimi yazdım. Doğrulama kodu gönder diyorum. Ve mail adresime bir doğrulama kodu gelecek. Gelen kodu yazdım. Bir de kendime şifre belirledim. Hesaba girişte kullanacağım. Daha sonrasında devam tuşuna bastım ve bu ekranla karşılaştım. Gördüğünüz gibi Çince olarak uygulamayı indirdik ama arayüzü Türkçe. Şimdi başlayalım ve buradan ülkemizi seçelim. Ve akıllı evinize hoş geldiniz yazısı bizi karşıladı. Akıllı evimizi yavaş yavaş oluşturmaya başlıyoruz. Bu aşamada telefonumuzu bırakalım. RM mini cihazımızı güce bağlayalım.
Güce bağladıktan kısa bir süre sonra LED lambamız hızlı hızlı yanarak sönüyor. Bu aşamada cihaz ekle diyoruz. Buradan Universal Remote seçeneğini seçiyoruz ve rm mini 3'ü seçiyoruz. Burada ağımızı buluyor. Sonraki diyorum. Modemimizin şifresini yazacağız. Sonraki adımına basarak kuruluma geçiyoruz. Bu sırada cihazımızın üstündeki ışık hızlı hızlı yanıp sönerken bir süre sonra yavaşlayacak. Yani şu anda yavaşladı. Ve cihazımızı başarıyla ekledi. Eğer isterseniz bu rm mini 3 cihazınıza yeni bir isim verebilirsiniz. Ben aynı şekilde bırakacağım. Burada konumları yönet diyor. Bir konum ekleyelim. Ben bu cihazı yatak odasına koyacağım. Yatak odası diye bir başlık yapıyorum. Ve kaydediyorum. Gördüğünüz gibi yatak odası diye buraya geldi. Seçiyorum. Tamam diyorum. Sıra geldi bir kumandalı cihaz eklemeye. Örnek olarak ben bir lamba deneyeceğim. Elimde bu şekilde Osram'ın bir lambası var. Bu uzaktan kumandalı RGB bir lamba. Kumandası bu şekilde. Kızılötesi kumanda. Şimdi buradan lamp seçerek lamba seçeneğini seçiyorum. Bu aşamada burada çeşitli markalar geliyor. Eğer isterseniz sizin cihazınız burada bulunuyorsa bu markalar arasında onu seçip gerekli kontrolleri yapıp çalışıyorsa kaydedebilirsiniz. Ama burada şu an benim eklemek istediğim Osram arattığımda çıkmıyor. Bu yüzden ben bunu kendim manuel olarak ekleyeceğim. Onu eklemek de çok kolay. Nasıl yapıyoruz? Burada en altta cihazımı bulamadım diye bir yazı var. Ona tıklıyoruz. Burada lambamıza bir isim vereceğiz. RGB lamba yazıyorum. Bitti diyorum. Yatak odası seçili. Tamam diyorum. Şimdi burada butonları öğreteceğimiz sayfa çıktı karşımıza. Açma tuşu 10. Buradan bir kere basıyoruz. Daha sonrasında cihazımıza kumandayı tutarak açma tuşuna basmamızı istiyor. Açma tuşuna basıyorum. Cihaz sinyali tanıyor ve burada bir seçenek çıkıyor. Şimdi kontrol edelim çalışıp çalışmadığını. Buraya tanıttığım on tuşunu buradan deniyorum. Bakın bastığım zaman lambam yandı. Kapatayım. Çalıştı mı? Çalıştı. Evet diyorum ve devam ediyorum. Aynı şekilde off tuşuna basıyorum. Tanıtmamı istiyor. Kumandayı cihazıma tutarak off tuşuna basıyorum. Bu arada basılı tutmayın. Sadece bir kere basın çekin. Yine buraya geldi. Tekrar denemek için bu sefer kumandamdan lambamı açıyorum. Telefon üzerinden off tuşuna basıyorum. Kapattı. Yani yine algıladı. O yüzden evet diyorum. Bir tane daha ekleyelim. Lambamızı kırmızı yapsın.
Kırmızı seçeneğini seçiyoruz. Kırmızıya basıyoruz. Kırmızı geldi. Tekrar tekrar kontrol etmeyeceğim çünkü artık algıladığını anladım. Evet diyorum. Bu sefer maviye ekleyelim. Maviye tıklıyorum. Kumandayı cihaza doğru tutarak basıyorum. Evet diyorum. Bu arada şunu da göstereyim. Mesela yeşili de ekleyelim. Yeşile basıyorum. Bu basımı yaptıktan sonra cihazın üstünde beyaz ışık yanıyor. Bu algılayıcıların açık olduğu anlamına geliyor. Yeşile basıyorum. Algıladıktan sonra sönüyor. Ve telefona geliyor. Tekrar bir kontrol için basıyorum. Evet diyorum. Ve bu şekilde kaydediyorum. Kumandayı böyle bırakalım. Telefondan tuşlarımızı kontrol edelim. Açma tuşuna basıyorum. Kapatma tuşuna basıyorum. Tekrar açıyorum. Kırmızı renge basıyorum. Mavi, yeşil ve bunun gibi. Sizin daha farklı renkleriniz varsa bu kısımdan renklerinizi ekleyebilirsiniz. Benim için şimdilik bu yeterli. Lambamı kaydediyorum ve bakın ana sayfaya döndüğüm zaman yatak odası başlığı altında rm mini 3 ve buna bağlı olarak RGB lambam mevcut burada. Şimdi basıyorum. Menüsüne giriyor. Kapatıyorum. İkinci bir cihazımızı ekleyelim. Mesela televizyon kumandamızı ekleyelim. Samsung televizyon mevcut bende. Bunun kumandasını ekleyelim. Burada rm mini 3'e ekleyeceğimiz için öncelikli olarak rm mini 3'ü seçiyoruz. Bu menüde rm mini 3'e kayıtlı cihazlar geliyor. En alt kısımda cihaz ekleye tıklıyoruz. Televizyonu seçiyorum. Buradan Samsung diye aratıyorum. Ve çıkıyor. Seçiyorum Samsung'u. Tamam diyorum. Şimdi burada kayıtlı olduğu için otomatik olarak geldi. Ben tek tek lambada yaptığım gibi tanıtma işlemi yapmayacağım tuşlara. Ama bir kontrol etmemiz gerekecek öncelikle. Tuş deneyeyim. Kanal değiştirme oldu. Çalıştıktan sonra Work Well seçeneğini seçerek çalıştığını teyit ediyorum ve bunu yatak odama kaydediyorum. Bakın şimdi Mini 3 başlığı altında iki tane cihazımız kayıtlı. Yatak odamızdaki Broadlink rm mini 3 cihazımıza lamba ve televizyonu ekledik. Son olarak bir de klima eklemek istiyorum. Bunun için yine rm mini 3 cihazını seçiyorum. Alt kısımdan cihaz ekleye basıyorum. Buradan Air Conditioner'a basıyorum. Benim odamda General marka klima mevcut. Cihaz arama bölümünden General yazıyorum. General çıkıyor ve onu seçiyorum. Seçtikten sonra bu şekilde bir kumanda paneli geliyor karşıma. Deneyeceğim çalışıp çalışmadığını. Basıyorum.
Kapandı. Tekrar basıyorum. Cihaz açıldı. Bu arada bakın, ben buradan komut gönderdikçe burada RM Mini'nin ışığı yanıyor. Hatta burada kızılötesi cihazların yandığını da görebiliyorsunuz. Bakın. Gördüğünüz gibi 360 derece sinyali her yerden görebilecek şekilde yayıyor. Klimam da çalıştı. Klima da çalıştığı için okey diyorum. Bunu da yine yatak odası başlığı altına klima olarak kaydediyorum. Geri geldiğim zaman bakın rm mini 3 başlığı altında 3 ayrı cihazım. Tekrar geri geldiğimde ana menüde yine RM3 başlığı altında 3 cihazım gözüküyor. Bunları buradan açıp kontrollerini yapabiliyorum. Bu şekilde kısa yol geliyor. Direkt buradan açıp kapayabilirsiniz. Sıcaklığını arttırıp azaltabilirsiniz. Ya da biraz önceki büyük kumanda görseline gelmek için 3 noktaya tıklıyorsunuz ve tam anlamıyla kumanda karşınıza çıkıyor. Aynı şey televizyonda da mevcut. Televizyona tıkladığınızda kısa yollar geliyor karşınıza. Bu kısa yollarda kontrol yapabiliyorsunuz. Tam görünüme gitmek için yine daha fazla seçeneğine tıklayarak buradan kumandanızı görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bakın bu 3 farklı cihazın kumandasını tek bir yerde topladık. Her şeyi bu cihazla telefonumuzdan kontrol edebileceğiz. Ayrıca şimdi bunları buraya tanıttık. Ne yapabiliriz? Çeşitli senaryolar yapabiliriz. Nasıl senaryolar yapabiliriz? Nasıl yaparız? Bunlara göz atalım. Şimdi biraz önce eklediğimiz cihazlarla bir senaryo yapalım. Bunun için buradan sahne bölümüne giriyoruz ve bir senaryo yaratacağız. Artı tuşuna tıklayarak sahne adınızı belirleyelim. Ne diyelim? Gece modu diyelim. Kaydediyoruz. Şimdi eklemek istediğimiz cihazlar. Ne olsun? Gece modunu seçtiğimde tek tuşla televizyonum kapansın, klimam kapansın ve lamba kapansın. Cihaz ekle diyorum. Öncelikli olarak klimam kapansın. Klimayı buradan kapalı modunu seçerek klima kapalı olarak kaydediyoruz. İkinci aşama televizyonumuzu kapatsın. Kapatma tuşuna basıyoruz. Artı üçüncü olarak da lambamız kapansın. Lambamızın kapatma tuşuna basıyoruz. Daha sonrasında burada belirli zaman aralıkları verebilirsiniz bunlara. Örnek olarak burada klima kapalı. Kapandıktan yarım saniye sonra televizyonu kapatıyor. Televizyonu kapattıktan sonra lambayı kapatıyor. Siz mesela şöyle yapabilirsiniz. Klimayı kapattı. Klimayı kapattıktan 3 saniye sonra televizyonu kapatsın. Televizyonu kapattıktan 5 saniye sonra lambayı kapatsın. Bu şekilde kaydediyoruz. Ve ilk senaryomuz hazır. İkinci bir senaryo ekleyelim. Okuma modu diyelim. Okuma modunda da ne yapsın? Televizyonumuz açıksa televizyonumuzu sessiz yapsın. Sessiz tuşuna basıyoruz. Artı lambamızı da yeşil renk yapsın. Yine istediğiniz gibi zaman aralıkları verebiliyorsunuz. En başa da zaman aralığı verip bu komutu verdikten kaç saniye sonra devreye girsin, onu seçebiliyorsunuz. Ben hemen devreye girmesini istiyorum. O yüzden bunu 0 olarak bırakacağım. Televizyonu sessiz yapacak. Yarım saniye sonra da lambamızı yeşil renge çevirecek. Bu şekilde bunu da kaydediyorum. Hadi gelin şimdi bu senaryoları deneyelim.
Arkadaşlar şimdi yatak odama geldim. Burada klimamı görüyorsunuz. Ekranın sağ tarafında başucu lambama Osram lambayı taktım. Komodinimin üstünde de rm mini cihazım var. Şimdi uygulamamızdan bu cihazları tek tek açalım. Lambamı açıyorum. Klimamı açıyorum. Ve televizyonumu açıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi 3 cihazım da açıldı. Şimdi yaptığımız senaryoyla tek tuşla bunları kontrol edelim. Uygulamamdan sahnelere giriyorum. Burada önce okuma modunu yapalım. Okuma modunda ne oluyordu? Televizyonumuz sessize geliyor ve lambamız yeşil oluyordu. Basıyorum. Televizyon sessiz oldu ve lambam yeşil oldu. Şimdi gece modunu yapalım. Bunda ne olacaktı? Önce klimam kapanacak. 3 saniye sonra televizyonum kapanacak. 5 saniye sonra da lambam kapanacaktı. Basıyorum. Klimam kapandı. Televizyonum kapandı. Ve 5 saniye geçtikten sonra da lambam kapandı. Böylelikle rm mini cihazımızı detaylıca anlatmış ve tanıtmış olduk. Bu arada video içinde belirtmeyi unuttum. Bu cihaz kızılötesi olduğu için aynı oda içindeki cihazlarınızı kontrol edecektir. Farklı odadaki cihazlarınızı kontrol etmek istiyorsanız o odalar için de Broadlink almanız gerekir. Bir sonraki videomuzda RM Mini'nin abisi RM Pro'nun detaylı incelemesini yapacağız. RM Pro'nun RM Mini'den farkı radyo frekansı ile çalışan cihazlarınızı da kontrol etmesi. Bu videoda kullandığım cihazlarımı açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.